We have a giant blue font and hot drinks available. We conduct strict hygiene testing at every stage to ensure that
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. Ooh, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. Ooh, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'm get you to be that again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. Oh, oh, oh. Say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before.
They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
And when you're done, I make you do it.
Bir laf vardır bilirsiniz. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır diye. Biz de döndük dolaştık. Kürkçü dükkanına geri geldik. Ne yaptık? Kısaca bir özetleyelim sizlere. Memlekete gittik. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Memleketim benim Rize diye. İş nedeniyle İstanbul'da yaşıyoruz. Biraz hava almak için birkaç günlüğüne de olsa Rize'ye gittik, memleketimize gittik. Devamında sabah 8.30 uçağıyla beraber Trabzon Havalimanı'ndan Sabiha Gökçen'e indik. Şimdi tekrar İstanbul'dayız. Memlekette ailemizle vakit geçirdik biraz. Sonrasında belirtmiş olduğum gibi Kuzey'le beraber Kuzey'in bakımlarını yaptık. Birkaç bakımını yaptık. Biraz kirlenmişti derisi falan, tüyleri. Babamla beraber yıkadık. Onun devamında işte birkaç hapı falan vardı. Hapı damlası vardı. Yani kısaca sağlık bakımları vardı. Onları da yapmış olduk. Hem de ailemizle vakit geçirmiş olduk bu süre zarfında. Şimdi de İstanbul'a geri döndük. Burada işlerimiz var dediğimiz gibi. Ama inşallah en kısa sürede memlekete dönüş yapmayı düşünüyorum. Hayırlısı bakalım, inşallah olur. Olursa bizim için güzel olacak. Arabamla havalimanına gelmiştim. Sabiha Gökçen Havalimanı'na. Burada otoparklar var. Havalimanına yaklaşık 500 metre, 1 kilometre ileride otoparklar var. Bu otoparklara arabayı park edebiliyorsunuz. Birçok otopark vardı da ben İspark'ı tercih ettim. Evet, bu otoparklara bırakabiliyorsunuz arabaları. Günlüğü 10 lirayla 15 lira arası değişiyor. Ben biraz hani güvenilir olsun diye İspark'a bıraktım ama sonradan baktım diğerleri de güvenilir gibi. Sonuç olarak adamların yaptığı işler bunlar. İspark'a bıraktım ben. Aracımı da aldım. Geldim şimdi aracı aldım. Aracımla eve doğru gidiyorum. Bu şekilde bir seyahat yapmış olduk. Bunu da sizlerle paylaşmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar. Dediğim gibi daha önce videoları çekiyorduk. İşimin yoğunluğu nedeniyle videolara ara vermek zorunda kaldık. Yani elimden geldiği kadar bu kanalı büyütmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hobi olarak görüyorum. Hoşuma da gidiyor video çekmek, video paylaşmak.
Eğer siz de şu an bu videoyu izliyorsanız kanalıma abone olarak bu kanalın gelişmesine ve bu videoların devam etmesine yardımcı olabilirsiniz. Çünkü ne kadar çok izlendikçe, ne kadar çok abone sayısı oldukça o kadar çok bizim de şevkimiz artıyor, isteğimiz artıyor. İnşallah güzel yerlere gelir bu kanal diye düşünüyorum yani. Bakalım, hakkımızda hayırlısı olsun. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum. Herkese bol şans diliyorum. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Allah hepinizin istediği neyse onu sizlere versin hayırlı bir şekilde. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.